Ve şimdi Deniz Dülgeroğlu'nu sahneye davet ediyoruz.
Gayet güzel. Sadece işte pandemi yüzünden maskelerden böyle şaka falan yapıyorum. Kimsenin yüzünü görmüyorum. O yüzden şakaların dozunu gitgide arttırdım böyle. Ha, tamam anlaşıyorsunuz değil mi diye. <laughs>
Ama sonra, eee, o kadar nefret ettim, o kadar nefret ettim ki yani gerçekten dedim ki yani çok mutsuzum ve benim bunu bırakmam lazım. O yüzden, eee, yirmi altı yaşımda bıraktım diş hekimliğini ve, eee, bir ajansa gittim.
Etkinlik inanılmaz böyle Metallica'nın zamanında Dev Stadyum'da konseri olmuştu. Oraya gelmişim gibi hissettim. Bu, nasıl öğrenci olabilirsiniz yani? Bu ne profesyonellik? <laughs>
İnsanların birbirini tanıması için abi kimse başarıları yüzünden bir insana ısınmaz. Ay ne kadar güzel Harvard'da okumuşsun gel canım diye şefkat duymazsın. A, işte benim de babam bana çok kötü davranıyordu dediğinde, a, evet ya benimkisi de çok kötü şakalar yapıyordu en azından falan diyerek böyle onunla bir yakınlık kurabilirsin.
Genel olarak öğrencilerinizin keyfini çıkarın. Ee, zaten çıkardığınız eminim Eskişehir çünkü gerçekten anladığım kadarıyla <laughs> öğrencinin eğlenmesi için her türlü imkanı sunan bir e, şehir. Yani söyleyeceğim hiçbir şey yok. Bir de çocuklar, yetişkinlerin tavsiyelerine çok kulak asmayın. Kendi yolunuza bakın. Yetişkinler bir şey bildiklerini zannediyorlarsa genellikle hiçbir şey bilmedikleri içindir. Gerçekten bilen insanlar zaten çok fazla diğer insanlara akıl vermeye çalışmıyor. Bunu unutmayın. Böyle aa öyle yapılır, bu böyle yapılır diyenler oluyor. Onu diyenler kendileri bir şeyler yapamamış. O yüzden başkaları da mutsuz olsun isteyen insanlar. Siz kendinizin neye ihtiyaç duyduğunu en iyi kendiniz biliyorsunuzdur. Ha, bir de parayı çok seviyorsan zaten git paralı bir iş yap. Hani para önemli değildir demiyorum. Para seni mutluluk veriyorsa yine sana mutluluğa geliyor.
O işin para ne abi?
Evet işte yani. Para mutluluk şey getiriyorsa parayı seç.
Kendilerini oturumlarını gerçekleştirmek üzere sahneye davet ediyoruz.
Geç abi, geç. En son.
Buyurun Gökhan Bey.
Ee, ya genel anlamda çok keyifliydi. Katılımcılar çok interaktifti. Hani ben offline etkinlikleri daha çok seviyorum. Yani bu pandemi sürecinden sonra online etkinliklerde özellikle katıldığın zaman karşı taraftaki insanın etkisini ve tepkisini göremediğin noktalar birazcık şey oluyor. Ee, nasıl söyleyeyim? Sakil duruyor ve konuşan taraf için de özellikle çok şey oluyor. Ee, sıkıntı.
Motivasyonu zor yani.
Ya motivasyonu çok zor. İnsan böyle şey yapıyor, düşüyor yani. Rahat rahat şey yapamıyor ama gençlerle birlikte olmak zaten olabilecek en keyifli şeylerden bir tanesi. Burada içeride gerçekten çok keyifli bir ortam vardı. Ee, sıcak bir ortam vardı. Herkesin daha interaktif olduğu, hani gözlerine baktığınız zaman hakikaten böyle dinlediklerini, ettiklerini ve e, inspire ettiklerini gördüğümüz bir şeydi, e, ortamdı. O yüzden biz davetiniz için teşekkür ederiz.
Vallahi arkadaşımın söylediklerine canı, canı gönülden katılıyorum.
<laughs> Katılıyorum. Canı gönülden katılıyorum.
<laughs> Ya burada olmak çok keyifliydi. Ee, en başta bu etkinliği düzenleyen arkadaşlar bizle o kadar çok ilgilendi ki ya biz buraya geldiğimizde biraz en azından kendi adıma söyleyeyim. Şimdi bu ikisi kadar ben bu kadar konuşmacı bir insan değilim. Evet, ekran önündeyim ama şimdi burada belli bir topluluğa karşı konuşmak bambaşka bir şey. Ee, çünkü oradaki gençlerin ve çoğu insanın e, beni örnek aldığını veya bizi örnek aldığını zaten biliyoruz. Ee, o yüzden onlara karşı konuşmak ve e, o bizi biraz heyecanlandırıyor. Ee, ama en başta E, bizi burada karşılayandan son dakikaya kadar seni de dahil ediyorum. E, o kadar sıcakkanlı ve tatlı insanlarsınız ki e, burada olmaktan dolayı çok ama çok mutluyuz. E, <laughs> yine olsa
Sizi yemek istiyorum. <laughs>
Sizi yiyebilir. Yine olsa yine geliriz.
yine keyifle geliriz. Aynen öyle.
Vallahi geliriz.
Sözünüzü aldım o zaman.
Anlık. Şu anda kayıt altındayız zaten.
Evet, evet aldım.
O sıkıntı yok.
Yani e, şimdi burada e, bizim yolumuzdan ilerlemek isteyen gençlere e, örnek olmak ya da onların hayatlarına bir şekilde şekil veriyor olmak ya da onların kafalarındaki bazı soru işaretlerini gideriyor olmak e, bizim için çok güzeldi. E, bu tarz etkinliklerin e, sizin nezdinizde üniversitelerde de sürekli olarak devam ettirilmesi, sektörün önde gelen kişilerinden yorumlarını ve hayat tecrübelerini alması e, gayet iyi. O yüzden e, başarılarınızın devamını diliyorum.
Bizim için çok keyifliydi. İnşallah hepiniz ileride çok güzel yerlere gelirsiniz. Kariyerinizde çok iyi yerlerde olursunuz. Benim sizden sadece naçizane tek bir ricam var. Hayatınızda bir lider belirleyecekseniz, birini takip edecekseniz bu sadece Mustafa Kemal Atatürk olsun. Onun ilkelerinden hiçbir zaman şaşmayın. Size en iyi yolu emin olun o gösterecektir. Bugün bile hala adamın yüz sene önce yaptığı anlaşma bile bugün hala görüyorsunuz ne kadar değerli ve ne kadar önemli. O yüzden kendiniz ondan başka hiç kimseyi şey yapmayın, kerteriz almayın. Yani bun, bun, bununla alakalı biz içeride bayağı samimiydik ve bayağı açıktık yani.
İçinizden gelen bir dilek.
Hani burada daha farklı söyleyebileceğimiz bir şey olduğunu düşünmüyorum. Hani aklımızda hem yaptığımız işlerle alakalı hem de e, kişisel gelişimleriyle alakalı veya kariyer hedefleriyle alakalı aslında birçok şeyi içeride söyledik. Sözümüzün arkasındayız.
Yine olsa yine söyleriz.
<laughs> Yine olsa yine söyleriz. Yine olsa yine söyleriz.
Pişman değiliz.
<laughs> Asla.
Ve şimdi Eylül Dölkeleş ve Mali Ergin'i sahneye davet ediyoruz.
Süper.
Yani ben zaten öğrenci olduğum dönemden biraz hakimim. Ama gayet keyifliydi, ellerinize sağlık.
Evet, herkesin eline sağlık. E, hemen okullarınızı bitirin. E, iş başvurusu yapın. Hypers'a bekliyoruz. E, ihtiyacımız var dostlar. Gelin.
Hatta bitirmeden staja da gelebilirler.
Tabii tabii zaten staj programımızı açıklıyoruz.
Kısa kısa dönem. Evet.
Ee, çok toplu staj alımımız oluyor ama münferit de başvurun. Ee, deyin ki ben şu iki ay müsaitim, gelirim. İşte online dersim var. Az gitmem lazım falan. Kapımız açık.
Şu an Digital Advice Lab kadrosundadır. Kendilerini sahneye davet ediyoruz.
Tam giriyorum konuya. Etkinlik her yıl daha güzel oluyor ve e, kitle daha çok değişiyor. Kitle daha çok ilgili bir kitle geldiği için bayağı güzel bir ilgili ve hani fark ettin mi, soru sorduğumuzda ellerin daha fazla havaya kalktığı bir kitle geliyor.
E, o yüzden bütün e, kulüp çalışanlarına teşekkürler.
Ben de yani eski bir Anadolu Üniversitesi mezunu ve böyle eski kulüpçü olduğum için e, ayrıca böyle gurur duyuyorum bu etkinliklerden. Çünkü gitgide büyüyor, kalitesi artıyor. Ben bayıldım. Yani tekrar burada olmaktan çok mutluyum.
O işi yapmak istediğinizi ya da yapmak istemediğinizi anlıyorsunuz. Bu yüzden staj çok önemli. Burada tabii şey ikilemi geri geliyor. Beni staja almıyorlar. Az önce söylediğiniz gibi stajyer olamıyorum. Ne yapacağım? Ee, bu yüzden de burada bayağı bir e, İstanbul'daki özellikle arkadaşları zorlamanız gerekiyor.
Vallahi her şeyi söyledik aslında sonunda. Yani şunu söyleyebiliriz. E, tutkulu olun, istekli olun, hevesli olun, araştırın. Okulu e, kredi tamamlamak için doldurmayın, bitirmeyin. E, uzuyorsa okul uzasın ama bu okulun imkanlarından faydalanın, sosyalleşin, araştırın, etkileşime geçin, kulüplerle çalışın, S T K'larla çalışın. E, yani budur aslında genel olarak benim e, tecrübem.
Okulu bitirip bir an önce yanımıza gelin.
Huzurlarınızda kendisini sahneye davet ediyoruz.
Çok keyifli, çok samimi. Vallahi herkes birbirinden tatlı, çok misafirperver. Ee, çok da verimli bence. İsimler oldukça e, iyi isimlerdi. Çok keyif aldım.
O beynini zorlayarak ne yapmadım daha iyi olması için? İşte kampanya yapıyorum, fiyatlarımı düşürüyorum, işte, e, biraz daha marketinge yükleniyorum falan derken her ay böyle kendini en azından döndürebilir hale geldi.
Ya ben ilk defa Eskişehir'e geliyorum. Acayip tatlı ve sempatik bir topluluktu. Gerçekten çok keyif aldım. İnşallah bir daha görüşürüz. Daha böyle yakından herkesle tanışma fırsatı.
Eskişehir'de birazcık şey durum var, hani burayı gelip hani bir havasını koklamak gerekiyor o samimiyeti anlamak için.
Bence, bence gerçekten
Yani dışarıdan gören insanlar şey diyor biraz daha böyle, Eskişehir deniz yok falan diyor ama
yok, hiç öyle değil. Yani insan bazen böyle şey oluyor, yani hiç böyle aşırı lüks olmasa bile dolaştığın anda o enerjiyi alıyorsun. Ben de o enerjiyi aldım buradan. Yani burada vakit geçirebilirim. Buraya tekrar gelmeyi isterim mutlaka.
Huzurlarınızda kendisini sahneye davet ediyoruz.
Abi çok keyifliydi etkinlik. Ee, çok güzel, çok güzel gençler var. Çok güzel bir etkinlik yapılmış. Çok güzel katılımcılar vardı. Öndeki iki üç paneli dinleme fırsatım da oldu. Çok keyif aldım. Ee, gelen sorular da çok güzeldi. Böyle etkinliklere bayılıyoruz tabii ki.
Bugün bir sıfırdan mesleğe başlayacağım. Ne neye başlarım? Ee, yazılımcı olmak kesin isterdim. Çünkü aklıma gelen, bence yazılımcılardaki en büyük özgürlük aklına gelen fikri senin kendin yapabiliyor olmak.
Ee, Anadolu Üniversitesi öğrencileri yazılım öğrenin. Ben takıldım. <laughs> Panelde amcaya bağladım ben artık. Kardeşim yazılım öğrenin. Ya bir şeyler öğrenin ya. Öğrenin. <laughs>
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz.
Şimdi Vehbi Bozdağ ve Önder Dündar'ı sahneye davet ediyoruz.
Ee, etkinlik çok sıcak, çok şahane, çok e, emek harcanmış.
Yani benim hissettiğim aslında genel olarak muazzam bir bayağı böyle makine çalıştırıyorsunuz yani burada. Her tarafta bir şeyler oluyor, koşturuyor millet işte ve sorunsuz akıyor bu. Yani şahane bir organizasyon bence.
Öğrenci işi değil. Yani öğren- öğrenci işi değil bu.
Evet, vallahi öyle derdim ben de ya.
Ee, çok ciddi bir emek, prodüksiyon, organizasyon var. Ee, çok iyi isimler davet edilmiş. Ee, onun için de ayrıca teşekkür ederiz. Ama genel olarak müthiş bir emek ve çok sıcakkanlı seyirciler, e, katılımcılar vardı. Evet, tebrik ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bizim zaten kulüp mottomuz amatör ruhlarla profesyonel işler olduğu için
Aynen.
Evet, süpermiş o.
hani yapabildiğimizin en
Ha,
Oluyor.
iyisini yapmaya çalışıyoruz. Öğrenci olsak da e, hani burayı birazcık kulüp işlerini hani sektörün provası olarak görüp hani buradan bir şeyler deneyimleyelim, bir şeyler yapıp o, o şekilde çıkalım kafasıyla yaklaşıyoruz.
ya bu çok önemli. Yani az önce de onu konuşuyorduk. Bu bu bir bu bir iş tecrübesidir. Az önce gördüğümüz. Yani bu bunu bunu yapınca zaten şeyde siz hissedeceksiniz. Sektöre girdiğinizde çalışırken biz de kulüpçülük yapmıştık. Ve bir başka bir kulüpte, ben başka bir kulüpte.
Hmm.
Şu anda onu ben e, yani iş yerinde hissediyorum yani onun kattığı şeyleri. Ki bu az önce gördüğümüz şey de tam ona benzer bir şeydi yani.
Kendi aramızda konuşurken çok takıldığımız bir şeydi. Aslında cevabı e, tek bir görselle söylemek istediğimiz her şeyi anlatıyor gibi bir durum var. Aklınıza gelebilecek her şey aslında. Yani biz buraya sığdıramadığımız daha binlerce uygulama var biliyorsunuz. Sektörün yeni gelecek adamlara, insanlara ihtiyacı var. O yeni gelecek, yani sektörün yeni gelecek insanlara ihtiyacı var. O insanlar da aslında bayağı e, sizden olacak ya, bu işlerle ilgilenen, bu işlerle uğraşan insanlardan olacak. O yüzden abi bence halihazırda e, sektörün bir çalışanıymış gibi düşünmeye e, başlamayanlar için söylüyorum. Başlamaları gerekiyor. Sizi biraz başlamış gördüm çünkü. O yüzden <laughs> direkt kişisel almayabilirsiniz. E, burada da birazcık şey gerekiyor tabii ki. Çok fazla iş incelemek, çok fazla okumak, çok fazla merak ya galiba. Deli gibi böyle her şeyi atlamak bu iş özelinde.
Talebenin manası talepkar imiş. Yani bir şekilde hani bu da öyle yani bu organizasyonu, bu süreci talep edip onu gerçeğe dönüştürme, sektöre girdiğinde de o fikri bulma, o kampanyaya dahil olma, o ödülü talep etme, yani bir şekilde oyuna girme, sıcak kalma, e, bunlar olunca bir de şimdi işte bu pandemiyle uzaktan çalışma falan hikayeleri o kadar zorlaştırıyor ki e, görünür olmak için talep ediyor olmak lazım. Yani sıcak oyunda olmak gerekiyor. E, siz daha O öğrencilik esnasında bunu yapmaya başlamışsınız. Bu e, çok hakikaten çok kıymetli.
Ben bu işe biraz şey diye bakıyorum ya, tutku. Hani eğer sevdiğin işi yapıyorsan, hani kendini de bir şekilde geliştiriyorsan zaman içinde para bir şekilde kendi kendine gelir ya da zaten iyi bir şey yaptığında insanlar seni aramaya başlıyor diye düşünüyorum.
Evet. Ya evet.
Bence doğru düşünce.
Evet. Ala da yani dedi ya hani o kendi markasını kurarken gözyaşlarından bahsetti. Bir sürü sancılardan bahsetti. Yani ama bunun o, o sancıları niye çekesin? Tutkusu var çünkü. Hani o tutku varsa geri kalanı şey oluyor biraz. Geride kalıyor yani. Sıkıntılı şeyleri unutuyorsun falan.
Evet, gözün görmüyor yani. O önemli bir şey.
Gözün görmüyor, yapıyorsun bir şeyler.
Ve şimdi Atilla Karabay'ı sahneye davet ediyoruz.
Etkinliğiniz çok ilham verici esasında gençler için. Ee, benim için de tekrar Eskişehir'de olmak inanılmaz eğlenceli ve e, heyecanlıydı. Ee, bence hem sektör için, gelecekteki insanlar, e, sektöre girecek gelecekteki insanlar için de, e, öğrenciler için de bayağı e, ilham vericiydi.
Ee, üniversiteye girince esasında bu sorular ve kelimeler, hashtagler devam etti. Ee, bir yandan ödev yapmamız gerekiyor, notları yüksek tutmamız gerekiyor ve esasında bir yandan da bu Eskişehir'i yeniden tanıyoruz e, ve eğlenmeye çalışıyoruz.
Öncelikle ne yapmak istediklerine karar versinler e, ve onun üzerinde çalışmaya başlasınlar. En büyük sorun bence öğrencilerde kararsızlık ve ne yapacağını bilmemek. Onun, onun kararını kendilerine verdiklerinde e, her şey çok daha hızlı olacaktır ve hedefe doğru ulaşacaklardır diye düşünüyorum.
Gayet tatlıydı. Ya biz çok keyif aldık. Ve aşağı yukarı ben de bu tarz etkinlikleri hem organize eden hem de işte başlatan, orada seyirci olarak oturan tarafta olduğum için seneler önce böyle bir hoşuma gitti ya. Bir hafiften nostalji hissi de yaşatmadı değil bana.
Vallahi ben de zevk aldım. Bu etkinliğin eskisiyim. Ee, <laughs> artık kaçıncı defa geliyorum onu bilmiyorum da. Ee, her şey gayet yolundaydı.
Emektar Demirbaş diyebilir miyiz?
Evet, bu buranın öyle biraz.
Biz soralım onlar hayır desin şu demek, otosansüre inanmıyoruz demek. E, pratikte şöyle çalışıyor. İşte biz bir brief alıyoruz, ona çok iyi olduğuna inandığımız fikir buluyoruz. Onu anlatıyoruz. Sonra bize hayır deniyor. Çeşitli sebeplerden. Ee, biz yaklaşık üç dört gün bekliyoruz. Sonra tekrar sunuyoruz onu ve ısrar ediyoruz. Tekrar hayır deniyor. Bir iki hafta kadar sonra tekrar gidiyoruz. Bu sefer daha da manyakça istediğimizi belirtiyoruz ve genellikle oluyor.
Ya şeyi söyleyebilirim yani çok tatsız zamanlarda öğrencilik yaptınız. Özellikle sizin jenerasyon. İki sene okula gelmediniz falan.
Yani arayı kapatmanız lazım bence her konuda. Ee, öncelikle eğlenelim. İş hayatı bundan daha zor.
Kesinlikle.
Okuldan bol bol şikayet edelim ama yine de eğlenmeye özen gösterelim. Ee, bir de yani işte sahnede söylediğimiz şeyler ya. Girişken olmanın bir anlamı var galiba. Öyle bir ekonomiye geçiyoruz. Şu an pasta daraldıkça daha girişken olan daha çok ısrar eden, peşinde koşan kazanacak. Ta öyle bir küçük tavsiyem olabilir.
Ya sadece tutku değil yani hayattaki ufak bir eğlence için bile yani Musa dedi ya, o ortamdaki en çok isteyen insan sen olmalısın. Eğlenmekse, bir akşam bir yere çıkmaksa, evde bir şey yapmaksa onu da en çok isteyen insan sen olmalısın.
Bu oturumumuzun moderatörlüğünü İletişim Bilimleri Fakültesinden Profesör Doktor Sayın Haluk Birsen hocamız üstlenmiştir. Huzurlarınızda kendilerini sahneye davet ediyoruz.
Daha önceki K R V'lerde de e, kendi öğrenciliğim zamanında organizasyonlarda yer aldığım için K R V'nin e, organizasyonun kalitesi e, ve etkisi giderek büyüdüğünü görmek çok mutluluk verici. Bu sene e, yer alan arkadaşlara da bu vesileyle tekrar hem davetler için hem bu emek için teşekkür ederim.
Ee, üniversitede kulüpçülük, kulüpçülüğün içerisinde bulunmak çok önemli. Üniversiteden mezun olduktan sonra belki de ilk yaşayabileceğin tecrübelerin başında geliyor kulüpçülük. Ee, dolayısıyla sizleri ve bütün arkadaşlarımızı bu konuda tebrik ediyorum. Pazar günü aslında baktığımız zaman benim aklımda kimse gelir mi gelmez mi diye bir şey vardı, soru vardı ama bugün arkadaşlar doldurmuş sağ olsunlar. Güzel bir etkinlikti. Teşekkür ederiz.
Ülkemizde bir şeyin sürekliliğinin sağlanması çok zor bir şey. Ee, hep başlayıp biten ve kaybolup giden organizasyonlar ya da kişiler görüyoruz. Ee, sizin bunu başarıyor olmanız ve sürdürüyor olmanız, e, nesilden nesile de aktarabiliyor olmanız sizden sonra gelen arkadaşlara da önemli bir başarı. Ee, bunu sağladığınızda zaten etkinlikler de kendiliğinden başarılı ve doğru oluyor. O yüzden kutluyorum ben de sizi.
Filmi bir yayınladık ve yani yıkılıyor salon. Hani ağlayanlar, ayağa kalkanlar, bir dahalar falan. Dedik ki biz ne yaptık? Yani o zaman yaptığımız işin somut karşılığını görünce dedik ki ben, yani bu, bunun motivasyonu çok büyük. Ben sana bırakıyorum. Orada söylediğini burada.
Bana hiç bırakma. Hangisini?
Mezun olmayın.
Aa, yok, mezun mutlaka olacaklar da. Ee, Eskişehir çok özel bir şehir. Anadolu Üniversitesi de öyle. Dolayısıyla burada geçirdiğiniz bütün zamanı doyasıya yaşayarak geçirmenizde fayda var. Ee, yani hayat akıyor. Daha sonra iş yaşamı başlayacak. Dolayısıyla burada geçireceğiniz zamanları ileride özleyeceksiniz. Ben şahsen öyle özlüyorum. Çok güzel vakit geçirdik burada. Çok şey öğrendik. Dolayısıyla buradaki yaşayacağınız hem akademik anlamda, hem kültürel anlamda, hem de eğlence anlamında dibine kadar yaşamanızı diliyorum.
Şöyle bir şey diyeyim. E, Okul sonuç olarak bir araç. Şehirde yaşadığınız ve öğrendiğiniz, okulla birlikte kendinizi geliştirdiğiniz bir ortam, mekan ama buna anlam katan aslında sizsiniz. Sizlerle birlikte değerli hale geliyor ya da sizlerle birlikte değersizleşiyor. Buradan ne alacağınız, buradan kendinize ne katacağınız, sizin ne kadar istediğinizle ilgili. İsteyin, fazlasını isteyin, sınırları zorlayın. Şehirler de öyle gelişiyor, okul da öyle gelişiyor, sizler de öyle gelişiyorsunuz. Değiştirmeyi istemediğiniz sürece hiçbir şey değişmeyecek. O yüzden değiştirin.
Kendilerini sahneye davet ediyoruz.
Etkinlik güzeldi, insanlar samimiydi. Yani böyle bir
Tek kelime ya. Şahane.
Ama hani bir röportajın şey güzel desem
şahane bulduk etkinliği.
Harika öğrenciler, harika.
Evet evet. İyi, iyi ki geldik üç yüz elli kilometre. Yani öyle söyleyeyim.
<laughs> Bunu belirteyim.
Ya üç yüz elli kilometre geldik de bu benzin fişleri vardı.
üç yüz elli kilometre geldik, bunun için mi geldik falan.
İyiydi yani, güzel.
İyiydi.
Teşekkür
Değer.
Bir de iki saat uykuyla geldim.
Bir de bununla hava yapıyor değil mi? Hani,
sabahlara kadar çalışıyorum falan diyor. Sabahlara kadar parti demiş.
Yok yok vallahi.
Arkadaşlar iş çok zor falan diyor.
Çok, vallahi Öyle değil ya.
Bunların hayatlarını çekseniz bir arkadaşlar. Parayı
Vallahi hep yaptığım bir şey değil yani. Max üç günde bir falan yani.
Tabii tabii.
Ee, şey.
Bunlar daha iyi verir. Ben çok iyi tavsiye vermiyorum.
Burada en iyi tavsiye veren insan olarak ben söyleyeyim.
Buyurun.
İnanın yapamayacağınız hiçbir şey yok.
Bu tavsiye değil de.
Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Alkış yapalım.
Tebrikler arkadaşlar. O zaman o.
Oo!
Bir, iki, üç, iletişim.